Lafufularım için Temu'dan şöyle iki tane kombin söylemiştim. İkisi de birbirinden tatlı diye düşünüyorum. Bir kombin erkek, bir kombin de kız kombini diye anladım. Bence bu lafufu erkek, bu lafufu da kız olmalı. Sizce de öyle değil mi yani? Ama önce lafufularımı şu etiketlerden kurtarmak istiyorum. Bu arada lafufu dememin sebebi fake olmaları. Bunları da Temu'dan söyledim çünkü. Orijinalleri labubu, fake olanlara da lafufu diyorlar. Kullanıcılar öyle kendi aralarında bir isim vermişler. Çok tatlı bu arada. Labubu'dan daha güzel lafufu. <laughs> Bu kız için olması gereken bir kombin. Çok tatlı. Bakamayacağım. Ben neyin içine düştüm ya? Şimdi bu kız kombini olduğu için renk uyumu açısından şu arkadaşı kız yapsak daha iyi mi olur diye düşünüyorum şu an. Cinsiyetleri değiştirmeye karar verdim. Bu kız, bu erkek. Hüseyin'den başlayalım. Ya inanmıyorum, şuna bakın. <laughs> Toto'ya bakın. Gömlekten devam ediyorum. Kıyafetler çıt çıtlı bu arada. Ya sen şaka mısın? Yeleğimiz de çok şık yalnız. Ay çocuğum, bu ne? Bu da şapka oluyor o halde. Etek de olabilirmiş. Oha! Nasıl oldu kombini? Evet, sıra Angelika'ya geldi. Etek. Tam oldu bu arada kazağımız. Böyle bebek giydirmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Özlemişim. Son olarak beresini takıyorum. Ciddi kalamıyorum şu an. <laughs> Yorum yapmak istemiyorum. Bugün okula geç kalacağız. O yüzden böyle bir kombin yaptım. Eğer labubunuz varsa veya lafufunuz varsa bence Temu'dan onlara kıyafet siparişi verebilirsiniz. Ve daha yüzlerce çeşit vardı. Bilinçli tüketici olarak sadece iki kombin aldım. Ben çok memnun kaldım. Umarım Hüseyin'le Angelika da memnun kalmıştır. <laughs>